Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar farklı bir oyunla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Pixel Force 2, yani Pixel Operasyon, Pixel Takım, o tarz bir oyun arkadaşlar. Böyle piksel piksel bir oyun oynayacağız. Böyle resimlerden baktığım kadarıyla bir operasyon oyunu, askeriz ve böyle düşmanlarla falan çatışıyoruz. Tutorial level'ını geçmek ister misin yoksa oynamak ister misin diyor. No diyelim biz, hadi tutorial level'ını boş verelim. Direkt oyuna giriş yapalım ve arkadaşlar video izledikten sonra beğeninizi like atmayı kanalda seversiniz. Sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Warehouse. Ne oluyor bu Warehouse'u bilmiyorum. Değişik değişik şeyler var. Çöl haritası falan var. Play Store yine nasıl bir inceleme, hangi videosu çekeyim diye ararken böyle bir oyun buldum. Ben de çekeyim dedim. Bundan önce güzel bir Stick War Legacy görev videosu attım. Şimdi garip garip, evet, silahlarımız var. Yan silahımız var. Neyse, burada da bir şeyimiz var abi. Özelliklerimiz var burada galiba. Evet, galiba bir şey özellik yani %5 hareket hızı, %5 yüksek yerlere zıplama level'ı, bir şeyler var. Oyun güzel, tatlı bir oyuna benziyor. Bakalım nasıl bir oyun. Şimdi zıplamayla ateş yerine yeni farklı olsaydı ki neyse, onu yapmayla uğraşmayalım. Benim şarjörüm full mü? Hayır, full değil. Yani full derken lan bomba atmaymış o. Allah belanı vermesin. Allah. Geberttim, güzel. Şarjör değiştirme gerçi gerek yok yani. O 300 mermi biter ana. Abi ne yapıyorum ben? 300 mermi bitene kadar oynuyorsunuz herhalde. Tamam. Lan nasıl mermi gitmiyor? Allah. Abi zıplama yeriyle ateş etme yerine farklı olsaydı yere, yani birbirlerinin yerlerini geçseler de o zaman çok rahat oynardım. Ama dur, biz buna da alışırız. Evet, merdivenden mi çıkıyor böyle? Geber lan. Gebersene oğlum. Oha. Ha, lan dedim oyun bug'a girdi, adamın kafası falan kaldı. Buradan bir şey yapamıyoruz galiba, çıkalım. Şunu böyle gebertelim, geber geber geber. Direkt dümdüz vuruyorum yani, hiç böyle adamın mermilerinden kaçma çabası göstermiyorum da gerek yok bence zaten şu an rahatlıkla oynuyoruz. Hop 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 hop. Ona oğlum, adamın ağzına ağzına vuruyorum öyle. Boss mu gösteriyor ama. Aa, dikene battım, bir şey olmadı. Tamam. Geberttik, güzel. Kill the enemies. Tüm enemy'leri öldürmüşüz galiba, öyle söyledi. Tam bilmiyorum. Soldan mı gidelim arkadaşlar? Sol taraftan mı gitmek istiyorum? Tüm enemy'leri öldürdüğümüzü sanmıyorum ya. Tüm enemy'leri öldü mü harbi? Allah Allah.
Oyun güzel bir oyuna benziyor arkadaşlar. Yani zaman geçirmek arkadaşlar. İnternette bu arada videolarda artık oynadığım oyun internette mi değil mi olduğunu da söyleyeceğim. Bu oyun internette değil arkadaşlar. İnternetsiz. Özellikle internetsiz oyunları seçmeye çalışıyorum ki yani her yerde oynayabilin. Shot this objective. Bu objeye vur diyor ama bir dakika, bu nasıl bir şey? Bunun üstüne çıkabiliyor mu? Yok, vuracağım mecbur. Adamlar şeyine patlatınca şey oldu. Don't take damage. Damage alma. Onu ben birazcık alıştırma yapsam onu yaparım rahatlıkla da neyse. Buna girelim abi. Bizim hiç paramız yok derken 650 dolarımız varmış. Bir dakika. Upgrade. Ha, şimdi işler biraz karıştı. Upgrade falan diyorsun kanka. 1000 dolar falan. Yok, biz normal devam edelim. Bugün de bugünün son videosu olarak şey, ikinci videosu zaten. Son videosu oluyor. Bu aralar zaten iki video çekebilirim. Çünkü hani dikiz videolar, inceleme videoları çektiğim için yapacak başka bir şey yok. Şu anlık idare edeceksiniz. Ağır mermiler diye bir şey aldık. Bu ne oluyor? Oo, evet, tahmin ettiğim şey duvarlar falan kuruyor. Zaten belli yani. Hayvan gibi bir şey sıkıyorlar. Infinity. Bir dakika ben bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakın ha tamam. Yan silah nasıl geçiyoruz diyecektim de güzel yan silahı da geçtik. Burada trambolin varmış. Trambolin. Trambolin ne oğlum? Ha. Allah. Bomba atayım abi. Ay! Bir dakika. Of tam ay be. Bir dakika. Gel. Oğlum bunlar ölmüyor bombayla tek seferde. Bence çok uzatmak gerek yok çünkü zaten yuvarlana yuvarlana gidiyor ya. Tamam. Senin kafana kafana. Tamam, ben buna gerek yok ya. Şey alayım abi. Allah, bomba attım. Öl. Geber. Allah. Vallahi dalıyorum arkadaşlar direkt yani. Hiç öyle orada adam varmış. Yok ben hasar almayayım falan. Oo, bomba atacağız buna. Buna kesin bomba atacağız. Öl. Evet, çok güzel. Çok güzel ya. Vallahi efsaneyim abi ya vallahi. Her zaman olduğum gibi efsaneler yaratıyorum. Tabi güzel kardeşim, oradan nasıl atlayacağız? Şuradan atlayacağız. Oba, çok güzel be. Zaten ben böyle bu tarz oyunlarda böyle bir şeyleri patlatmayı falan durduk yere olsa bile yapmam lazım. Çünkü rahatlayamıyorum ama, anladınız mı? Hop, bombayı attık ve oradaki adam öldü. Ne? Öldü. Heh, öldü, şimdi öldü. Bu arada ben bomba atıyorum ama diğer bölüme bu bombalar geçiyor mu yoksa hani sadece o bölüm için mi o bombalar? Abi şimdi ben bunu upgrade edeceğim ama şimdi değil.
Move 5'tir Pebble. Yok abi, ben silahımı upgrade etmek istiyorum. Bu arada bu tarz böyle bir videoluk oyunları veya böyle mesela inceleme videosu falan çekiyorum mesela bu oyun olduğu gibi. Bunlar arkadaşlar mini oyunlar oynatma listesine şey yapıyorum. Mini oyunlar oynatma listemiz var. Eğer bilmiyorsanız gidip bakabilirsiniz. Bu arada 50 dolar bulduk. Ona bu videolara yüklüyorum arkadaşlar. Çünkü zaten tek videoluk olduğu için hem de mini oyunlar, yani mini mini böyle çekiyoruz. Haberiniz olsun. Aa, bombayı çok güzel attıydım da mermi şey... Allah ne yaptım dur ya. Bomba mekaniği zor değil aslında var ya. Tabi ben böyle dedikçe daha da atamıyorum. Öyle bir aptal. Hop. Tamam, öldü o adam. Oğlum öl lan. Oba. Selam. Selam. Tamam. Buradan da 50 dolar olduk. Sen de kurtul. Oğlum bir dakika, ben üstteki yerlere kontrol. Oy, üstte adam var bir tane. Oo, tarıyor, tarıyor. Haste %50 hız kazanmışız. Oh yeah. No cash mi? Yeah. Para yok mu diyor. Abi ben ne çalıştırıyorum? Mayın mı çalıştırıyorum? Bir şey çalıştırıyorum ben. Oğlum kırarım lan mekanınıza. Oğlum camınızı da kırarım. Her yerinizi kırarım lan. Kimsiniz oğlum siz? Tamam. Bayağı hızlı olduk bu arada. Tamam. Yavaş mermiler kazanmışız. Mermiler ağır gidermiş bunda da. Oha, harbiden yavaş gidiyor. Ne işime yarayacak bu? Oğlum öleceğim. Allah. Oğlum adamın dibindeyim. Anne pompalı. Lan! Ha? Oğlum adam pompalıyla geliyor. 3-3 atıyor böyle. Çakal seni. Ha, ben de sana atarım lan. Köpek. Sende var da bizde yok mu köpek? Ha. Güzel. Adamın önüne bomba atıyorum yalnız. Ah be. Tamam. Güzel, tamam. Yavaş, ağır ol, ağır ol lan, nereye gittin? Mayın ha, bomba ya, aynen mayın o. Oraya mayın koymuş çakallar. Siz çok zekisiniz ya. Siz de gidin sizler. Bunlar bu benzin bidonları gibi bir şey var burada. Burada da bir şey var, neyse. Biz buradan devam edelim arkadaşlar. Burada kırılabilecek bir yer var.
Double shot. Çifte vuruş. Nasıl bir çifte vuruş? Aa, iyiymiş bu. Daha demin adamın bana yaptığı üçlüydü gerçi onunki de. Ama daha, daha küçüktü. Benimkiler daha güçlü herhalde. Tamam arkadaşlar. Bu arada yeni videoda, yani yeni telefonda da bu tarz bir oyun çekmek istiyorum. Böyle o da piksel piksel ama bundan çok daha farklı ve daha çok daha kaliteli yani. Bu da kaliteli, onun kadar değil yani. Bu aşırı kaliteli bir oyun değil ama güzel oyunmuş. Kill enemies. Evet, tüm düşmanları öldür diye bir şey mi alıyoruz? Öyle bir şey mi alıyoruz? Anlamadım ki. De diyor aslında ama tüm düşmanları öldürdüm ben şu an. Evet, tüm düşmanları gerçekten de öldürmüşüm. Bir tane daha video diyorum, bölüm oynayalım, ondan sonra videomuzu bitirelim. Chest açabiliyormuşuz. Chest'i nasıl açıyoruz işte? Tıklayıp açamadım. Warehouse'a gireyim. Ne Warehouse'da ne diyorsun? Bu ne oğlum? Maybe later. Don't show again. Bir daha bana böyle bir teklif gösterme abi. Warehouse'a ben girmek istiyorum. Allah Allah. Bunlar nasıl şeyler varmış ya? Evet, yeni bir oyunumuza girelim o zaman. Dördüncü level'ımıza girelim. Ben şuradan bir upgrade çakayım abi. Şuradan da bombalardan da bombamı yükselteyim. Ne diyeyim? Yani, tamam, güzelce oynayalım şimdi. Ve bakalım neler olacak. Fast bullet. Burada da mermiler hızlı gider. Abi ölseydi ne güzel ölüyordu ya. Ulan var ya dedim, ölüyor kendi kendine. Peki adamın mermileri hızlı gidiyor mu? O da var abi. Aa bir dakika, ben öyle mermiler istediğim gibi çakıyorum ama. Bir dakika, mermileri sınırlı ya. Ben niye böyle aptal aptal işler tutuyorum? Allah! Tamam. Abi biz zamanında böyle oyunları az oynamadık birader. Allah bomba ya. Oo, çok güzel attıydım. Ama isabet etmedi lan. Ulan biz zamanında böyle oyunları az mı oynadık be? Oğlum arkadaşlar benim çocukluğum bu oyunlarla geçti. Çoğunuz da çocukluğu bu oyunlarla geçmiştir. Lead Buckets. Bu ne oluyor bunu bilmiyorum. Bu nasıl bir şey oluyor? Lead Buckets. Vallahi bunu anlamadım. Bir şey mermiler ama yine mermiyle ilgili bir şey verdi ama ışınlanıyor mu burada mermi? Bayağı hızlı gidiyor bunda da. Neyse. Bomba mı? Hasarını yükselttim galiba. Aa, yok. Bullet Rage mi? Oğlum benim canıma emdi. Aha burada tuzak gibi bir şey var sanki. Tamam. Tamam. Güzel, bu kutuları kırınca acaba bir şey çıkıyor mu içinden bilmiyorum ki. Tamam abi güzel. Aa arkasından çıktım adam.
Abi bassın ona. Tamam. Lan bu masummuş, yapma. Sleepy Bullet. %15 enemy'lere gider. Uyuyan mermi. Yorgun mermi mi ne o? Lan ölüyorum, mal gibi öldüm. Kendi kendime öldüm. O düşman mıymış? Hasibo. Kendi kendimi öldürdüm. Ciddi ciddi kendi kendimi öldürüyorum şu anda. Lan öleceğim. Bildiğin öleceğim, dur. Oraya çıkabiliyor muyuz ya? Bakalım. Oğlum zıplama tuşu niye orada çalışmıyor? Gizli değil de çanta aldık, bir gerekli bir obje aldın dedi galiba. Allah. Abi can lazım, ölüyorum. E ben öldüm. E ben öldüm şu anda. Oo! Abi yalnız bir şey diyeyim, makineyi patlatma sen, dikenden ölecektim. Dikene atladım çünkü. Ay, destroy all crates. Tüm crate patlatabilir şeyleri yok etmem şeyi yapmamışız da. Geri kalan şey yapmışız. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Click mi diyor? Beni aç. Open with. Sandım yok ki. Aman abi, bunda da reklam ya. Her oyunda da mı reklam ya? Her oyunda ya. Neyse arkadaşlar, güzel bir oyunmuş yani, oynanabilecek bir oyun. Böyle sağa doğru gidiyorum. Bayağı da uzun. Daha fazla level çok yakın oluyor. Oynanır ha. Vallahi video dışında belki ben bu oyunu oynayabilirim. Sarabilir. Bakarız. Güzel bir oyunmuş. Güzel bir inceleme videosu çektik yine. Bu oyunu kendi başıma yine Play Store'da zaten dediğim gibi ararken buldum. Güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Eğer siz de video beğendiyseniz like atmayı ve kanalda severseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakın ve bay bay.